Küfür etsem bir bok anlamayacaksın değil mi? Evet, anlamayacaksın. Tamam, boş ver. Bak şimdi bizim bak burada böyle bir şey var. Russan, Rus değil mi? Rus.
Rus?
Ru Rusi?
Ja.
Rus. Bak anladım ben yani. Çünkü mavi gözlü bir de Ankara, evet. <laughs> Antalya. Tamam. Bak yanağını öpebilir miyim? Yanağına.
Yanana?
Yok anana değil. Ana, <laughs> yanak. Yanak. Yanak.
Ah, ich soll.
Çik.
Ja?
Ben.
Aha, okay.
Sen de beni öp. <laughs> Güzel miydi? Aşık oldun değil mi? Evet.
Ha?
Say, seni seni seviyorum.
Was? Seni seviyorum.
Ay. Ay. <laughs> Tamam. Moruk kızlara bak. Öleceğim burada. Uh, how old are you?
Huh?
How old are you?
How am I?
Yeah.
All good. How are you?
No, how old are you? Ne diyor lan bugün? <laughs> How old? How old?
Hello.
Hello <laughs> ama hello diyor lan. How old are you?
<laughs> I don't know what you're saying.
How old? You old.
I, oh, oh.
Yeah, ama I mean, how old are you?
thirty-two.
Okay?
thirty.
Okay. Şöyle, this is in Turkish, okay? Senin yanağından öpebilir miyim?
Sure.
Hadi. Ben bunu ölürüm. <laughs> Ben bunu ölürüm. Okay. Sen de beni.
Go. Right.
Good good. Good good. Moruk böyle kaldım galiba. Ananı sikeyim. Olmadı moruk ya. Ne haber lan? Siktir lan. <laughs> Ha? Aa! Okay. Ay yerim ben. Çok tatlı ya. Ay yerim seni ben. Okey. Yanağından öpebilir miyim? Yanağından öpebilir miyim? Evet. Bu kadar heveslisin yani. Sen de beni öp. Ananın. Sen de beni öp. Sen de beni öp. Niye?
Nein.
Niye lan? Oh. Hadi be, siktir. <laughs> Hast du einen Boy, hast du einen Boyfriend?
Nein.
Hast du Instagram?
Äh, Mesut.
Nick, nick. Aa! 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 Come on, picture. Picture. Picture.
ทำไมนานจัง Yeah.
Picture, picture. No video, picture lan. Say hello.
Hello.
Türkiye.
Türkiye.
Aynen. En büyük. En büyük Türkiye.
En büyük Türkiye.
Biliyorum. Çak. Çak. Aynen. Arkadaşlar bakın şu arabaya ve nereden geliyor? Nereden geliyor? Evet, Ankara. Göstersene oğlum. Bakın Türkiye. Ölürüm. Tür Şarkı söylesene oğlum.
Moruk. Moruk. Bunu söylesin.
Ölü. Evet. Irmağına.
Amına.
Irm amına diyor. <laughs> Irmağı, ırmağına.
Irmağına.
Ir Harını amına. Peki ırmağına.
Moruk donuk ya.
Moruk donlukta.
Hadi geç schon.
Was müssen wir machen?
Hör einfach zu.
Schau, okay, auf Türkisch ist. Yanağından öpebilir miyim? Yanak.
Ja, Bussi.
Ya. Sana bir öp.
Ben korktum amına koyayım.
Leute, jetzt kann ich
Siktir lan. Ya ya. Sus lan bu. Komm her, komm her, komm her. Mach kurz deine Augen zu.
Nein.
Nein, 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 ich ich mach, ich, ich küsse. Lisa. Evet. Biraz Bir şey yok.
Lisa? Lisa?
Was? Ich weiß nicht. Was, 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 was?
Moruk şu, şunlara baksana. Şun, şunlara bak. Koy, koy, koy.
Was redet er? Was redet er?
Nein, nein, ich mach eh nicht. Das ist
Bro, ich gebe das dann auf Google Übersetzer ein.
Okay, passt.
Ne dediğini bilmiyorum bile amına koyayım.
Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like ve abone unutmayın. Ve tabii ki gelecek videolar için bir abone bırakın. Tamam.